Evet, matematik sınavım var. Ona hazırlanıyorum. 11. sınıf.
Nasıl kolaylıklar var burada?
Burada öncelikle hem herkes olduğu için daha motive oluyorum ve bilgisayar da var burada. Bilgisayar evimde de var ama burada daha rahatlıkla çalışabiliyorum.
Peki kaç gibi geliyorsun, kaçta çıkıyorsun?
Sabah 10'da geliyorum. Genellikle akşamda 7 gibi. Çok verim aldığım için buradan 5-6 saatten fazla durabiliyorum.
Yani evden daha çok burada verim.
Evet, evden daha çok buradan verim aldığım için burada daha fazla çalışıyorum.
Peki bilgisayarlar nasıl, hızlı mı?
Bilgisayarlar evet hızlı, yani bir problem yaşamıyorum. Geldiğim gibi de girebiliyorum rahatlıkla.
Senin anlatmak istediğin bir şeyler var mı? Nasıl gidiyor dersler?
Dersler biraz zor ama 11. sınıfım, YKS'ye hazırlandığım için zorlanıyorum tabii ki doğal olarak. Ama burada herkesin çalıştığını görünce motivasyonum doğal olarak yükseliyor. O yüzden de iyi yani, memnunum.
Bireysel olarak çalışmaktansa böyle hani onların çalıştığını görmek falan daha...
Aynen, bireysel olmaktan bazen çünkü orada kalkıp duruyorum ama burada başımı kaldırınca herkesin çalıştığını görünce daha otur çalış işte herkes rakiplerin çalışıyor dediğim için daha çok çalışabiliyorum yani.
Peki akşam 12'ye kadar açık şu an herhalde.
Evet, daha önce 5-6'ya kadardı, şu an 12'ye kadar. O yüzden memnunum yani 6'ya kadar hani uzamasını istiyordum zaten. 12'ye kadar uzamasına sevindim açıkçası.
Ya ben genelde buraya deneme çözmeye geliyorum ya da işte konu tekrarlarımı yapmaya falan. İyi bir ortam oluyor. Sessiz, sakin. Ve gece geç saatlere kadar açık olması da benim için iyi çünkü evde çalışırken zorlanıyorum. O yüzden buradan oldukça faydalanıyorum. Yani iyi oldu buranın geç saatlere kadar açık olması.
Dışarıda yağmur yağıyor mesela, burada sessizlikle çalışıyorsunuz.
Evet,
Sizin için bir avantaj bu değil mi? Yani
kesinlikle.
nasıl gidiyor peki? Hangi okulda okuyorsunuz?
Ben 15 Temmuz'dayım. İşte YKS'ye hazırlanıyorum ben de. İşte son 2 haftam kaldı. O yüzden yoğun bir şekilde çalışıyorum ve genelde kütüphanelerde geçiriyorum zamanımı okul dışında.
Burada ne yapıyorsun? Neye çalışıyorsun?
Burada ben YKS'ye çalışıyorum. Mezun öğrencisiyim. Yani o şekilde.
Kaçta geliyorsun, kaçta gidiyorsun?
Ben 8.30'da geliyorum.
Avantaj.
Öğlen bir 12 gibi çıkıyorum. Sonra 7-7.30'a kadar buradayım. Çünkü çok verim alıyorum burada. Daha iyi oluyor.
Okul gibi yani yapıyorsun.
Evet.
Peki ne gibi avantajlar sağlıyor burası? İşte bilgisayarlar vesaire.
Yani burada herkes çalıştıkça daha çok motive olunuyor ve hani bilgisayarlarda olduğu için konuları dinleme fırsatımız oluyor. Burada çalışması daha iyi. Evde mesela kendimiz çalışırken dikkatimiz dağılıyor, bir şeyler oluyor. Ama burada öyle bir şey yok. Herkes çalışırken bakıyoruz mesela. Herkes çalıştığı için motivemiz daha iyi oluyor.
Mesela akşam 12'ye kadar açık şu anda. Bir katkısı oldu mu?
Evet oluyor. Ben zaten uzamasını istemiştim. 7-8'e kadar durduğum için çok iyi oluyor.
Çalışıyoruz. YKS'ye hazırlanıyorum. Deneme sınavına gireceğim şimdi. MEB'in düzenlediği online. Bu şekilde.
Peki rahat mı? Yani dışarıda yağmur yağıyor şu anda.
Evet, yani şu an iyi, güzel.
Memnunsunuz çalışmaktan.
Hı hı, evet.
Akşam 12'ye kadar açık oldu.
Evet. Bazen kalıyoruz arkadaşımla.
Kaçta geliyorsunuz?
Bugün saat 12 gibi geldim. Geç kaldım birazcık. Onun dışında YKS'ye hazırlanıyorum. Öyle deneme çözüyorum genel olarak. Bu şekilde zaten az kaldı.
Nasıl gidiyor?
Çok az kaldı. 2 hafta falan var. Güzel gidiyor.